Şimdi nereden başlasak bilemiyoruz. Nasıl yorum yapsak bilemiyoruz. Ortada bir endeksimiz var biliyorsunuz. Cuma günü çok büyük dayak yediler. Hani soruşturmalar açıldı, SPK açıklama yaptı, başsavcılık soruşturma açtı. İşte bir bankanın, aracı kurumun işte alım satımları incelendi, halen inceleniyor, devam ediyor. Bunun hakkında açıklamalar var. Ama bu düşüş, bu kadar derinlik devam eden bu düşüş, özellikle Bank of America'nın bugünkü satışlarının devam etmesiyle o kadar büyük bizi huzursuzluğa, o kadar büyük bizi umutsuzluğa itiyor ki bu devam ediyor. Ne yazık ki aşağıda daha önce de dokunup destek alıp yükseldiğimiz bir nokta var. Sanki oralar bize artık el sallıyor gibi. Ne tarafa baksak bilemiyoruz. Endekse mi bakalım? İstihdam yaratan sektörlere, sanayi sektöre, otomotive, sanayiye, hangisine bakalım bilmiyoruz. Hepsinde aynı durum söz konusu. Yani ne yazık ki şuradaki dikdörtgenden bir türlü yukarıya çıkamadık. Hani yükselemeyen borsa düşer diye boşuna söylememişler. Ne yazık ki bakın o dikdörtgeni tekrar altına sarktık. Yani şu an destek falan dinlemiyoruz. Aşağı düşüşümüz devam ediyor. Yani büyük ihtimal, umarız gerçekleşmez, umarız olmaz. Yani şu bölgede bir desteğimiz var. Neresi? 9400'ler. Şu bölgede hani altın oran Fibonacci'nin var mı? Var. 9190'lar. Ama sanıyoruz ki şuradan tekrar teyit almadan iflah olmayacak gibi bizim endeksimiz. Yani 8500'ler, 8600'ler bize buralardan el sallıyorlar. Sanki biz de tekrar o bölgeye kadar gevşeyecekmişiz gibi görünüyor. Diyorduk ya şu gap'i bir doldursak, tarihi zirvelerimize bir tırmansak, ne yazık ki tam tersi istikamette. Hani herkes gider Mersin'e, biz gidiyoruz tersine. Ne yazık ki bu soruşturmalar, bir taraftan TÜSİAD'lar, bir taraftan İmamoğlu'lar, bir taraftan işte o bir türlü toparlanamayan enflasyonumuz, yüksek faizimiz ne yazık ki borsamızı, bir de gelen kötü bilançolar ne yazık ki borsamızın yükselişini engelliyor. Şöyle baktığımızda takip ettiğimiz hisseler arasında yani halka arzlar var. Bulls, Vişne Madencilik, bunlar tavan kapattı. Hani şöyle bakıyoruz da toparlayacak dediğimiz, iyi yerlere gidecek dediğimiz, beklentimiz yüksek dediğimiz, mesela sigara parasıyla biriktirdiğimiz Froto'da durumlar içler açısı. Hani şu üçgen, sıkışan üçgeni sıkışacağız, yukarıya fırlayacağız. Dedik dedik dedik, yok kardeşim ne yukarısı? Aşağıya şu bölgeye sanıyoruz geri sarkacağız. 850'ler, 860'lar. Ha diyeceksiniz ki ya kardeşim sen zaten sigara parasıyla biriktirmiyor musun? Evet. Sen zaten işte düşse de almayacak mısın? Evet. Ama birileri bir yerlerden dürtüyor arkadaşlar. Birileri bir yerlerden diyor ki kardeşim sen burada az da olsa biriktirdin, sat buradan, aşağıya düştü mü aşağıdan al.
Dürtüyorlar. Yok işte o duruma gelemiyorum. Gece yatamam ya. Yastığa kafamı huzurlu bir şekilde koyamam. Acaba bugün sattım yarın yükselir mi tekrar? E şimdi ne olacak? Ya bugün satmadım yarın düşmeye devam mı edecek? İki ucu ayrı değnek. Siz anladınız onu. Umarız yakın zamanda toparlanacağız arkadaşlar. Ne yapalım? İki ucu ayrı değnek. Bunu yazayım da başlık olarak. İki ucu ayrı değnek. Kullanırız. Güzel, hoşuma gitti. Arkadaşlar şöyle bir endeksimize baktık. Kapanış rakamlarına baktığımızda biz tüm endeksimizde 103 milyarlık bir hacim var. Ne yazık ki 845 milyonluk bir çıkış var. Alıcı tarafta Ziraat Yatırım var. 1 milyar 300 milyonluk alım yapmış. Halk Yatırım da takip ediyor. Satıcı tarafta da aynı şekilde Bank of America 1.6 milyarlık satış yapmış arkadaşlar toplamda. Yapı Kredi Yatırım halen satmaya devam ediyor arkadaşlar. Ya şimdi tamam, güzel bir açıklama yapmışlar. Ya işte biz kendimiz satmıyoruz. İşte biz aracı kurumuz. İşte bizim müşterilerimiz sat emri verdikten sonra biz satış gerçekleştiriyoruz diyorlar. Okey, diyecek bir şeyimiz yok. Bir de açıklama yapmışlar işte sosyal medyada bizim hakkımızda çıkan haberler, asılsız haberler işte takibimizdedir falan diye. Doğru, ona da diyecek bir şeyimiz yok. Ama ya Yapı Kredi Yatırım. Yani bir bakarız ya. Şöyle bir geçmişe bakarız, şimdiye bakarız. Geçmişte niye bu kadar çok olmadı satışta? Şimdi Bank of America ile yarışır bir şekilde. Sat babam sat. E nereye kadar? Nereye kadar? Borsa çökene kadar, bitene kadar, o ucuz olan şirketlerimiz beleş olana kadar mı? Bedava, beleş. Bulls Yatırım 55 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. Halen el değiştirme oranları öyle ahım şahım yüksek değil. %5-6'larda arkadaşlar. Güzel yani. Vişne Madencilik'te 3. son 3 gündür tavan serisini devam ettiriyor. Gayet güzel. 512 milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. Gayet iyi. Bakın Vişne Madencilik. Hani tamam sektörü de güzel dedik. Hani halka arz olurken iyi yerlere gider dedik. Bu kadarını biz de beklemiyorduk yani. Hani son halka arzlardaki kötü performans, hani talep sayısının düşüklüğü, ya yok diyorduk artık halka arz furyası bitti artık tavanlar gelmeyecek diyorduk. Bazı şirketler var ki bizi gerçekten terste bırakmayı iyi beceriyor. Bunlardan bir tanesi de Vişne Madencilik oldu. Yok mu başka? Var tabii ki. Destek Finans Factoring bakar mısınız ya? %114 yaptı. Hani biz faizi sevmezdik? Hani faizle iş yapanları, hani katılım endeksine girmeyenleri sevmezdik? E ne bu? %114 ya.
Vişne Madencilik %87 yukarıda. Gayet iyi. Bulls ve Balsu'nun halen Google Finans verileri gelmedi. Bulls ikinci tavanını bugün gerçekleştirdi. Güzel. Şöyle baktığımızda Gülermak, Ege Yapı bunlar nötre yakın. Ve ne yazık ki son 12 mi? 2, 4, 6, 8, 10, 13 şirketimizin 2, 4, 5, 6 tanesi, evet 6 tanesi ne yazık ki halen arz fiyatının altında arkadaşlar. Yani diyoruz ya, ya düzelmiyor bir türlü. Enerjilerimiz düzelmiyor, halka arzlarımız, yan tahtalarımız düzelmiyor. Bir türlü toparlanamıyoruz. Diyoruz ya, ya bazı güzel şirketler var. Bunlar iyi performans gösteriyorlar. Belki bundan sonrası Bulls yatırım olacak. Destek Finans Factoring iyi gitti. Şöyle bir bakın. Şuradaki çizelgemizdeki yani bir türlü şu yeşil kutucuklar şöyle destek finans gibi olamıyor. 46'dan 101'e geldi. Önceki yıl hatırlayın işte Altınay savunmamız vardı değil mi? Çok güzel performans gösteren. Destek finans sanki bu yılın Altınay savunması gibi. Vişne Madencilik 37'den 70'e geldi. Gayet iyi. Diğerlerine şöyle bakıyoruz da yok yani. Gülermak 125'ten 132'yi anca zorlamış. O da bu kadar güvenilen bir şirket olmasına rağmen, bu kadar beklenen, halka arz açıklandığında çok sevinilen bir şirket olmasına rağmen ne yazık ki istenilen performansı halen göstermiş değil. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar ne desek bilemiyoruz bu endeks açısından. Cuma günkü kırmızı kapanışın, derin kırmızı kapanışın büyük dayak yememizin ardından şimdi pazartesi oldu. Yine öğleden sonra satışlar gelmeye başladı kapanışa doğru. Hani gündüz yine bir nebze iyiydik. Ne yazık ki toparlayamadık. Birileri bizi dürtüyor. Birileri bizi dürtüyor. Bugüne kadar biriktirdiğin şirketleri şimdi sat, aşağıdan geri al diye. O dürtmeye gelmeyeceğiz. O dürtüşü itekleyeceğiz. Diyeceksiniz ki ya Güney yanlış yapıyorsun. O dürtüyü dinle. O dürtüyü dinle. Sat, aşağıdan geri alırsın. Diyorsunuz biliyorum. Bundan 5 yıl sonra bugünleri hiçbirimiz hatırlamayacağız. Vay efendim %2, %3 düştük. Keşke yukarıdan satıp aşağıdan alsaydım demeyeceğiz. Nasıl ki şimdi zamanında 1,5-2 yıl önce Kontrolmatik'ten, Sasa'dan, Hektaş'tan iyi pazarlar kazandığımızı aşağıdan toplayıp yukarıdan satıp tekrar daha da ucuzlayınca aldığımızı hatırlamadığımız gibi. Hatırlamıyoruz değil mi? Ben rakamların hepsini unuttum. Ama o zaman kazandık mı? Kazandık. Alttan aldık mı? Aldık. Yatırım yaptık mı? Yaptık. Nasıl ki 2023 yılında değil mi? 2023 yılından gelen halka arzlarda 7-8 tavanları, 10 tavanları görüp karımızı aldığımızı unuttuğumuz gibi.
Bundan 3 yıl sonra, 4 yıl sonra da kalkıp ya işte 2025'in başında endeks şöyle olmuştu. Vay efendim işte TÜSİAD'ın başkanı alınmıştı. Vay efendim işte enflasyon yüksekti, faizler yüksekti. Unutacağız arkadaşlar. Demeyeceğiz yani ha ben Şubat'ın 24'ünde sattım. Şubat'ın 28'inde alttan geri aldım. Unutacağız. Hiçbir şey aklımıza gelmeyecek. O yüzden şu an nasıl rahatsak, nasıl rahat yatırım yapabiliyorsak, nasıl kendimizi iyi hissediyorsak o şekilde davranmaya, bakmamaya, görmemeye devam etmemiz lazım bence. Çünkü ben bugün satsam yarın düşünürüm ya buradan dönecek. Şuradan, şuradan mı dönse, şuradan mı alsam, şuradan biraz alayım mı? Ya işte yukarıdan sattım ama bugün yüksek açtı. Biliyorum öyle olacağını biliyorum. O yüzden hiç o taraklarda bezimiz yok. Hiç oralara girmeyiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Biz buradayız. Bugünleri de atlatırız. Sabırlı olalım biraz.